Hava serin olduğu için.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün uzun zamandır gelmek istediğim bir yere geldik. SUKAYPARK. Yazın bayağı hareketli oluyor deniliyordu ama biz birazcık bulutlu bir günde geldik. Pek kimse de yok gibi. En azından bir içini görelim. Size de göstereyim istedim. Hemen girişi burada.
Neyse, hava sıcak olsa daha kalabalık olur da şimdi biraz serin diye
Girişte ücret falan alınmıyor. Evet şu bugün çok tenha.
çok kalabalık değil. Çünkü şey ya, genelde sularla eğlenceler falan var hep böyle suyla.
Buradan mı giriliyor acaba? Parklar var. Evet.
Ama şimdi biraz
Ortada bir tane havuz var zaten. Şimdi gezerken görülür.
serin olduğu için
Şöyle bir tur atarız. Kafe var. Sağdan mı? Gel şu.
varsa ha, bak havuz var.
Bak burada da ne varmış?
Güzel bence.
Giyinme odası ve park.
Şurada oturup bence çok havuzun dibinde. Çok şahane. Aa, bu köprüden geçiliyor mu? Kapalı.
Köprüden mi? Geçilir ya.
Kapatmışlar aslında. Ha? Aa, dere kenarında oturmak hakikaten güzelmiş. Şu herkes için güzelmiş.
Güzel çocuklar için parklar da var. Şu seni burada fotoğraf çekeyim.
Yok.
İstemez misin?
Aa, şey, nişan nikah bir şeyler oluyor bu elde sandalye.
Aa evet, karşıda. Herhalde nişan, düğün organizasyonları yapılıyor. Bayağı sandalyeler var çünkü o tarz. Şurada zipline gibi bir şey var. Buradan tellerden gidiyorsunuz herhalde karşı tarafa doğru. Bayağı da büyük bir gölet varmış. Buradan da organizasyona gidiyor herhalde ama burada bugün kapalı. Tesisler Müdürlüğü'ne ait, evet. 180 santimetreymiş arkadaşlar burasının derinliği. Yanında da güzel bir kafe var. Etraf yeşillik, güzel.
Serkan salıncağa bakar mısın? Ne kadar değişik. Koltuk.
Evet, çocuklar için güzel park yapmışlar. Hem yumuşak zemin.
Ben Atakan sen de dene.
Doğukan iyi vallahi, araba koltuğu gibi.
Ha, çok değişikmiş. Ben de ilk kez gördüm böyle bir <laughs> salıncak.
Aynen.
Bakın ben benim 2 dakika yapacağım 35 dakikadan sonra.
Karşıdan girişi arkadaşlar buranın. Burada da çocuklar için çok fazla aktivite parklar var. Evet, güzelmiş şu.
Gördüğünüz gibi çocuklar için güzel. Zemini yumuşak zemin. Hemen arkasında göl. Yanında kafe. Girişi bu taraftan giriyorsunuz. Arabayla bugün ücret alınmadı, bilmiyorum. Belki normal zamanlarda kalabalık günde alınır mı bilemem. Burası da çocuklar için oyun parkı ama burada turnika falan olduğuna göre herhalde burası da ücretli bir girişi var. Bakalım. Evet. Çocuk su oyun parkı. 20'şer dakikaymış. 20 dakika burada çocuklar girip oynayabiliyor. Hemen yanında otopark da var. Güzel. Şimdi şöyle gölün etrafında bir tur atacağız ama boş bir güne denk geldik. En azından yürüyüş için güzel. Güneşin bugün olmaması şansa.
Baksana Efekan ya. Nasıl bir rahat. İnsan akşama kadar sallanabilir.
Evet. Güzelmiş. Ben de mi sallansam acaba? Araba koltuğu gibi.
Aynen. <laughs> Çok rahat. Tüm salıncaklar böyle olsa zaten akşama kadar insanlar sallanır, boşalmaz zaten sallanır.
Şurada büyük bir yeşil alan var. Şimdi oradan şöyle etraftan bir tur atacağız.
Dediğim gibi orası
Zaten sukaypark alanı o kadar.
çok güzelmiş ama.
Yani çok fazla bir şey yok zannedersem başka da. Gölün etrafında, göletin etrafında böyle yürüyüş yapabiliyorsunuz.
Gelin damat buradan geliyor herhalde. Harika.
Evet, güzelmiş şu.
Ne? Ha boşaldı mı? Hadi geçin oradan aradan siz.
Bence sonra da şey yapabilirsiniz ya.
Sonra geçin.
Ya da gidin gelin, biz bir tur atalım.
Aradan geçin.
Gel şu, biz gidelim madem.
Şey bak şurada yapıyorlar su kaykay. Kaykay.
Evet, şurada şu havaya uçuyorlar ne o kaykayla.
Aha, kaykay. Evet evet.
Bak yukarıda sistem var. Bunlar seni çekiyor herhalde şu karşıdan.
Bir sistem var. İşte buraya birazcık daha yazın gelinirse en az o sistemi de görmüş oluruz.
Galiba. Evet.
Şimdi biraz hava serin.
Zipline gibi bir şey.
Evet hava serin. Dur şu şey çok hoşuma gitti.
Serin şu bugün.
Onu bir aklımda tutayım.
Evet, şu organizasyon güzelmiş.
Evet güzel.
Belediyenin Tesisler Müdürlüğü'ne bağlı bir yermiş o orası. Kilit vurmuşlar ki kapısına. Aslında oradan geçerek karşıya gidiyorsun işte. Organizasyon orada yapılıyor.
Ya işte organizasyon için zaten orası nişan, düğün.
Evet. Suyun derinliği de 180 santimmiş.
Ha, güzel.
Yani bizim boyu geçiyor.
Aynen.
Karşıda da bak kaykay pisti mi ne var şu.
Güzel.
Bakayım solucan gibi bir şeye binmiş onlar.
<laughs> Güzelmiş hakikaten. Dur şunları ben çekeyim.
Çek bakalım.
Için harika.
Ya şey olması iyi oldu bugün aslında, sıcak bir kalabalık gün olsaydı.
Tabii tabii yok.
Böyle rahat binemezdiniz bunlara.
Hayır hayır binemez. Yer kalmazdı.
Bak millet uçurtma uçuruyor burada.
Şey, giriş ücretli mi acaba?
Normalde bence ücretli olabilir şu.
Ha?
Normalde belki ücretlidir. Ama bugün almadılar ama bugün de zaten şey yoktu.
Acaba şey kalabalık değil diye mi acaba almadım?
Şöyle şuradan mı gidelim?
Ya şu top oynamak için falan ideal.
Harbi mükemmel bir yer.
Bak Doğukan burada kaykay yapıyorlar.
Baksana Doğukan, karşıda kaykay pisti galiba, bak mavili.
Yapıyorlar burada. Bak çocuklar yapıyor. Çok seviyorum şu kaykay.
Bir de şunlar nasıl bir sistemse seni sürekli götürüyor herhalde, o sörfle çekiyor.
Götürüyor herhalde yani. Ya da bağlıyor mu acaba? Bağlamak.
Bağlıyorlar. Bence bağlıyorlar seni. Sürekli çekiyorlar, sonra sen de sörf yapıyorsun burada.
He.
Karşıdan bir yerden geliyor.
Aa, o da olabilir, doğru.
Evet. Bak sistem makaralı çünkü sürekli döne döne götürüyor seni bence.
Doğru doğru. Aynen. Bak
Tesis içinde piknik yapmak yasaktır diyor.
zaten daha güzel. Evcil hayvan niye çok yasaklandı bu sıralar her yerde?
Aslında bu seyirciler onun için.
Bence ama şey ha, seçer gibi.
Ya herhalde tuvaletini falan yapıyor ya.
Aha, tuvaletini falan.
Millet de şimdi çayır çimen dolaşıyor ya burada, biraz oturuyor ediyor.
Kaykay yaparsın buraya götüreceğim, böyle kaykay yapacağım.
Ben bilmiyorum ki kaykayı.
Öğreneceğim.
Uçurtmaya bak, biz de az uçurmuyorduk küçükken.
Şu uçurtma uçurmak için çok güzel bir yer. Bak bisiklet de sürüyorlar kaykayın üstünde çocuklar.
Şu karşı taraf kaykay pisti herhalde. Bak orası da çok dolu.
Bence çok güzel yapmışlar ya burayı. Ben buraya ne zamandan beri gelmemiştim. Çok hoşuma gitti yani. Şehrin içinde böyle bir park olması.
Yüzmek tehlikeli ve yasaktır.
Tabii canım, burası sadece şey su kaydırağı bence.
Tabii canım, buraya yüzmeye girilmez zaten de. <laughs> Belli de olmaz, bizim millet girer de.
<laughs> Serinlemek için.
Bak normal parklardaki antrenman aletleri de var.
Hmm. Gerçekten çok havadar, kafa dinleyici.
Evet. Baksana şu organizasyon tam şeyde.
Gelecek.
Ortada bir yerde, çok güzel.
Ne? Evet, evet, çok güzel.
Organizasyon yeri.
Organizasyon için hani
Sanki böyle göl, adadaymışın gibi.
harika. Kaç kişilik acaba? Aa, süper, çok güzelmiş.
Bak makaralı sistem gidiyor çepeçevre. Bayağı yatırım yapılmış buraya. Güzel. Karşıda Uludağ.
Aslında açık olsaydı bir su kaydırağı yapabilirdim ha.
Aslında bugün pazar. Hava da çok kötü değil yani, güzel.
Su kaydırağı yapılabilir.
Sadece bulutlu.
Valla açık olsaydı çocuklara yaptırırdım su kaydırağı. Ama bugün yazın Burada yapın gençler.
Okey.
Şey de giydirirler bence.
Bak kilim yaymak falan da yasak.
Can yeleği falan da giydirirler.
Evcil hayvan gezdim.
Aslında tam evcil hayvan <laughs> burası.
Evet ama
Ne güzel, tam evcil hayvan için.
evet ama yok, yasak.
Ideal. Çoğu yerde yasak nedense artık evcil hayvan şeyi. Bak millet sandalyelerini getirmiş.
Evet.
Çocuklar eğleniyor. Aslında sandalyelerini getirip de oturmak için de güzel bir yermiş, değil mi? Oturulabilir yani. Ben de bir bakayım yapayım.
Sadece gövde için değil.
Oldu paten, bisiklet.
Kaykay, paten, bisiklet. Yapamak için de yok bu sefer.
Hmm.
Bisiklet için güzel.
Bisiklet için çok güzel değil mi? Böyle atlamalı, engebeli falan. Güzel hakikaten.
Evet, tam şey olmuş, Kaykay Parkı.
Evet, ha, hepsi bisiklet için de güzel diyor Efekan'ın engebeli. Köfteci Yusuf'u eriteceğiz.
Ya bak Bursa ne güzel gözüküyor.
Evet şu.
Aa, karşıdan. O da yağmur mu acaba bulutlar var? Çok beğendim. Çok güzelmiş.
Evet.
Hava almak için gerçekten hani izin veriliyorsa böyle oturmaya şuralara koy. Efekan göl manzaralı sandalyelerini koyup oturmak için çok güzel değil mi?
Şuraya gireyim. Bence de harika.
Güzel önemli işte. Şey,
Sandalyelerini koyup hani ne?
sandalye koymak yasak.
Ne?
Sandalye koymak yasak mı? Piknik yapmak yasak etmişler.
Ne diyor ama? Değildir zannetmiyorum. Koy buraya koltuğu.
Burada 2-3 tur atsan bayağı kalori yakarsın şu an.
2-3 tur atsan evet. Ya.
Yani dolansan durmadan.
2-3 tur atsan evet.
Ben buralarda yakında yaşasam bu arada buraya sabahları koşu yapmaya gelirim.
Evet. Gerçekten.
Evet, gelinir Efe.
Baban dediği gibi 2-3 tur atsan yakarsın zaten.
Biraz şehrin dışında kalmış ya.
Bu şehrin dışı değil çok.
O yüzden herhalde gelen yok mudur bilmiyorum. Gerçi Botanik Park'ın hemen altı.
Yani çok değil aslında da insanlar, bir de burayı insanların çoğu da çok net bilmiyor.
Hayvanat Bahçesi'nin hemen altı sayılır. Galiba.
Ben sanki onu düşünüyorum. Yani bilmiyor sanki.
O da olabilir.
Ya tanıtım yapılamadı güzel.
Şimdi ben tanıtacağım. Tanıtıyorum.
Aynen. Şimdi senin sayende çoğu insan öğrenir.
Şimdi milyonlara ulaşacağız şu.
Evet.
Dolduracağız buraları.
Bak şuralara mesela sandalye çekip şu göl manzarasında.
Evet.
Bak şu ağacın altında yazın sıcağında.
Serin serin. Oo, mis gibi olur ha hakikaten.
Ne kadar güzel olur yani. Harika, böyle bir yer bulamazsın.
Zaten bak hemen hemen bitti zaten gölün çevresi de.
Ya da bir bu kadar mı? Burası mı var? Bir de içeri doğru bakalım neler var.
İçeri doğru diye bir şey yok ki şu. Dolanıyorsun zaten şuraya git.
Hayır, şurada daha içeri doğru da vardı.
Aa.
Oradan geliyorlardı.
Yok ya burası işte. Buradan geliyorlardı, dönüyorlar, oraya geliyorlardı.
Ha, bu kadarsa bir bakarız bakalım.
Bak karşıda da kafe var. Aydın Kafe mi yazıyordu?
Aha.
Bak organizasyon yeri hoşuma gitti ya. Açık hava mis gibi.
Çok güzelmiş. Hakikaten.
Vallahi çok süper ha.
Şey, bir de Osman Gazi Belediyesi'ne mi ait acaba?
Zannedersem belediyeye ait şu.
Ne yazıyor şurada Osman Gazi?
Evet.
Daha da güzel.
Evet daha uygundur.
Aynen.
Güzelmiş.
Ha, uygunluktan öte şey güzel çok. Hani yeri.
Yeri güzelmiş evet gerçekten.
Ama ben illa şu içer tarafa doğru da.
Tamam oraya da bak şu.
Bak merak.
Kurbağalar ötüyor. Bak çok seviyorum ben. Kurbağalar. Kurbağa değil mi?
Kurbağa değil ya.
Saksan mı ötüyor?
40 yıllık kuşu kurban yok.
Aa ben kurbağa zannettim.
Bak kuşları da iyi oldu su içiyor.
Evet. Ne kuşu bu ya? Değişikmiş. Bak kuyruğu zıp zıp zıplıyor. Neymiş ki bu? Ah gitti.
Anne.
Şu an
Her şey birazcık ticaretten yürüyor biraz dolarmış. Eritmek amaçlı o yüzden dağıldık. Biliyor musun? Suyla dans suyu.
yan tarafta mezarlık varmış. Şu merak ettiğin yer.
Evet.
Aa, güzelmiş manzara ya.
Bu bidonlar ne için acaba?
Bilmem.
Kurulur kurulur diyor. Şeye atılıyor herhalde suya.
Suya mı atıyorlar acaba?
Kayıt alanı diyor. Herhalde kayıt yaptırıyorsun.
Tabii ondan sonra buradan bindiriyorlar seni.
Ha bak öyle tutunuyorsun bence.
Çekiyorlar.
Tamam o şeyler ipler bak şu şekilde.
Bak burada kayıt alanı diyor.
Orada bak. Bak tutunuyorsun öyle iplerle.
Evet, fotoğraftaki var orada.
Ha, bak buradan giriş. Kayıt alanı aslında değişik şöyle tutunarak.
Evet.
Evet bak can falan da veriyorlar.
Ha, kayak alan girişi burasıymış şu. Bak buradan alıyorlar seni.
Aha, öyle tutunarak böyle o ipler seni götürüyor zaten ipler bak.
Komple çepeçevre döne döne götürüyorlar.
Evet.
Güzel.
Ne kadarmış çocuk orada merak ettim. Bir fiyat öğrenelim mi?
Öğren bakalım Tontiş. Evet çocuğum, öğrendin mi?
Tek kişi toplamda 2 saat sürüyormuş ama diyor tekrar hani dinlenebilirsiniz diyor tekrar girip.
Evet. 2 saat boyunca. Oo, güzelmiş.
2 saat boyunca ama dinlenmek de var, o sana kalmış. 1200 TL.
1200 TL.
2 saat. Bence 2 saat için iyi
Bence iyi.
Bence güzel 2 saat için.
bence. Ama şu an tesis kapalımış. Yani sadece su kaydırağı kapalıymış.
Tabii tabii, ondan zaten insan yok herhalde.
Yazın açılıyormuş. Ama bana da iyi gibi geldi. Çünkü 2 saat boyunca suyun üstünde hani tam bir deneyim olur.
Evet. Evet, çok eğlenceli olur ya o makaralı sistem.
Eğlenceli olur. Ben zaten çocukları yazın buraya bir kere daha getirip bir su kaydırağı yaptırmak istiyorum.
Can yeleği takıyorlar herhalde, resimle gördüm ben.
Takıyorlar da resimlerde öyle.
Bak zaten burada var şu.
Bak Osman Gazi Belediyesi'nin ayrıyeten Osman Gazi Belediyesi'nin tesisi var.
Güzelmiş ama ya.
Yemek tesisi gerçekten.
İşte burası.
Efekan o daha da güzel.
Bak burası.
Yemek tesisi hakikaten hem fiyat olarak da bir de fiyatlara bakalım.
Hamburger falan her şey var. Kahvaltılık, ızgara, pizza, tost.
Saatlerine de ay o şey o çocuk soyun parkı. Belediyenin bir de tesisine bakalım.
Bakalım bakalım şu.
13.
Çay 13.
Çok iyi.
Tatlılar.
Biliyorsanız tatlı matlı.
Hamburger 200, cheeseburger 220.
Çay 13 lira. Çay 13 lira tatlı.
Çay 13, ızgara köfte 300. Bence güzelmiş.
Bence de çok iyiymiş. Normalde buraya da gelinebiliyor yani yemek yemeye gelinebilir. Normalde de.
Evet.
Güzel.
Bence çok güzelmiş. Evet.
Hem açık alanı da var. Hallederiz onu şu. Burası da girişi.
Evet.
Fiyatlar bence çok güzel.
Güzelmiş ya, benim hoşuma gitti burası.
Yani sadece buraya yemek yemeye bile gelinebilir yani.
Evet.
Çay 13 lira. Hiçbir yerde yok şu an 13 liraya çay.
Izgara köfte 300 lira Efe.
Çok iyi bence.
Yani.
Bence güzel.
Ama işte güzel mi? Ne var?
Bence güzeldir.
Güzeldir.
Belediye iyidir yani. Bence çok iyi, burayı düşünülebilir. Ben açılış kapanış şeyine bakmadım.
Yazıyordu sanki ama neredeydi gördüm sanki.
Bir dönüp bakayım mı?
Bakma.
Acaba kaçta insan buraya gelir. Baktım. Çantada da insan belki yemek yemek yemer bile yapar. İyi, ben gelirim buldum. 13 liraya çay. Ablam.
Bak su kovası var tepede gene burada da şu aquaparklardaki gibi.
Ama işte burada yani su şey oluyor. Buralarda hep su var. Çocuklar burada oynuyor. Fıskiyeler falan var. Öyle oynuyorlar.
Evet.
Ben bir gideyim bakayım.
Arkadaşlar sukaypark gezimiz de bu şekilde oldu. Umarım video en azından buraya merak edenler için bilgilendirici olmuştur. Genel olarak işte gördüğünüz gibi güzel yeşil alanları var. Çocuklar için eğlenceli parklar fazla. Ortadaki sukaypark işte o alet makaralı sistem eğlenceli bir şeye benziyor gerçekten. 1200 lira 2 saat güzelmiş. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi bir beğeni bir yorum. Abone olmayanlar da abone olursa mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.